Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı projesi, Kaan'ın ilk uçuşundan bu yana epeydir bu projeyi yakından takip eden yerli ve yabancı birçok insan ve basın mensubu soluksuz bir şekilde ikinci uçuşu merakla bekliyordu. Ancak o günden beridir projenin etrafında ilginç bir sessizlik oluştu ve normal olarak herkes endişelenmeye başladı. Böyle durumları kaçırmayan, aksi yönde haber yapan muhalif yerli veya yabancı basın mensupları da çoktan negatif algılar ve iddialar ortaya atmaya başlamıştı ki herkesi şoke edecek ama aynı zamanda sevindiren o haber geldi. Evet, Kaan, ülkemizin gurur projesi, göz bebeği, birkaç gün önce nihayet beklenen ikinci uçuşunu yaptı. on dört dakika havada kalan uçağımız, tıpkı ilk kalkışta otoritelerden tam not aldığı gibi, bu sefer de ne inişte, ne kalkışta, ne de uçuşta herhangi bir sorun göstermedi. Bugüne dek bir tek A B D'nin F yirmi iki ve F otuz beş ile başardığı beşinci nesil savaş uçağı projesi, daha sonra Çin ve Rusya gibi dev ülkeler tarafından tekrarlanmak istense de, buna şu an en yakın olanı Amerikan otoritelerine göre J yirmi uçağı ile Çin. Ancak onlar da yeni uyarlamaya çalıştıkları motoru daha yeni deneyerek süreci götürmeye çalışıyor. Rusya'nın Su elli yedisi her ne kadar Rus dizayn felsefesine göre yine çok ilgi çekici olsa da beşinci nesil olmaktan şu an halen çok uzak. Bizimle aşağı yukarı aynı zamanlarda beşinci nesil savaş uçağı projesine başlayan Güney Kore, daha sonraki süreçte yaşanan sorunların ardından isterlerin bir kısmından en azından şimdilik vazgeçerek K F yirmi bir uçağını daha çok dört buçuk nesil seviyesinde geliştirmeye devam ediyor. Kısacası dünyada yüz yıldır uçak teknolojisi geliştirmiş bir iki ülkeyle şu an dışarıdan mücadele eden tek devletiz. Ve bunu yaparken elbette topladığımız ciddi F on altı, F otuz beş üretimi tecrübesi ve dünyanın en büyüklerine üretmiş olduğumuz uçak parçaları bize bu yolda yardımcı oldu. Ancak şu da bir gerçek ki biz ilk kez böyle bir savaş uçağı projesini tek başımıza yapmaya çalışıyoruz. Bu beraberinde birçok bilinmezlik, zorluk ve sıkıntıları getiriyor. Mühendislerimiz işte bu arayı kapatabilmek ve göklerdeki geleceğimizi garanti altına alabilmek için böylesine ciddi ve zorlu bir yola girerek ellerinden geleni gece gündüz bu projeye vermeye çalışıyor. Onun için daha henüz başlangıcında olduğumuz böylesi bir tarihi projede hem devlet hem de millet olarak sabır etmek ve mühendislerimizin gösterdiği bu büyük özveriyi takdir ederek onların arkasında durmamız şart. Yoksa dünyada bunun gibi büyük heveslerle başlamış ama daha sonra nihayete erdirilememiş binlerce proje var.
Biz düşe kalka da olsa, birçok zorluklara göğüs gererek, ambargolara maruz kalarak da olsa, kesinlikle millet olarak taviz vermeden, olanı kabul ederek ama aynı zamanda herkesin ayaklarının yere bastığı gerçeklikle yolumuza devam edersek, bizim mühendisimizin başaramayacağı bir husus yoktur. Tabii Kaan ikinci uçuşunu yaptıktan sonra ilgi sadece ülkemizden değil, dünyanın birçok savunma sanayi medyası ve havacılık basınından da geldi. Bunların hepsini aktarmak şu an mümkün gözükmemekle birlikte sizlere dikkat çeken haberlerden bir tanesini sunmak isterim. Prestijli Alman havacılık dergisi Flugrevue, Türk hayalet savaşçısı yeniden uçuyor diye hazırladığı haberde şunlardan bahsetti. Türk hayalet savaş uçağı Kaan, yirmi bir Şubat'taki kısa ilk uçuşunun ardından hangarda kaybolmuştu. Şimdi ikinci test uçuşu için gökyüzüne geri döndü. Peki artık testler ivme kazanıyor diyebilir miyiz? Kaan'ın ilk prototipinin Ankara'nın hemen dışındaki Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş üssünden havalanmasının üzerinden yetmiş beş gün geçti. Bu arada Türkiye'nin savaş uçağı projesiyle ilgili pek bir şey duymadık. Sadece ikinci prototipin yakında hazır olacağı, üçüncüsünün yapım aşamasında olması ve iki yeni uçağın ilk örnekten biraz farklı görüneceği söylenmişti. Onun dışında mevcut olan prototipin sadece Mart ayında boyamasının tamamlandığını gördük. İlk Kaan'da ikinci uçuş. İşte o ilk prototip altı Mayıs iki bin yirmi dört sabahı yeniden gözler önüne geri döndü. Kaan, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait iki kişilik F on altı savaş uçağı eşliğinde ikinci uçuşu için Kahramankazan'daki T A I fabrikasının havaalanından gökyüzüne çıktı. Uçuşun hemen ardından ise ekibin bir fotoğrafı sosyal medyada yayıldı. Artık resmi videolar da mevcut. T A I'nin daha sonra açıkladığı gibi uçuş on dört dakika sürdü ve Kaan'ı üç bin elli metre yüksekliğe çıkardı. Basında çıkan bir habere göre prototip, uçuş davranışının yanı sıra aviyoniklerin de kontrol edildiği düşük seviye uçuş testlerini kapsıyordu. Özellikle TÜBİTAK Bilgem tarafından geliştirilen çok çekirdekli gerçek zamanlı işletim sistemi, merkezi yönetim bilgisayarları, aviyonik arayüzler, ara yazılım bileşenleri ve deterministik ağ sistemleri testte ilk kez görüldü. Daha sonra Kahramankazan'a iniş, fotoğraflarda paylaşıldığı gibi fren paraşütü kullanılarak gerçekleştirildi. Bundan sonra proje nasıl devam edecek? İlk uçuşla karşılaştırıldığında uçakta meydana gelen görsel değişiklikler şu ana kadar mevcut olan görüntülere göre prototipin tamamen boyanması dışında fark edilemiyor. yirmi bir Şubat'ta hayalet uçak yalnızca bej bir taban kaplamasına sahip olan, daha sonra monte edilen bazı parçalarla birlikte ortaya çıktı.
T A I'ye göre P sıfır olarak bilinen prototip öncelikle tasarımın kritik tasarım incelemesi için kullanılıyor. Yalnızca P bir adı verilen ikinci test uçağı, Bürfis radar paketi dahil tüm aviyonik sistemleri taşıyacak. Kaan'ın ikinci prototipinin uçuşu resmi olmayan bir şekilde iki bin yirmi beş yılı başlarında yapılması planlanıyor. Bu arada T A I patronu Temel Kotil, Kaan serisi uçakların ilk partisini iki bin yirmi sekiz yılından itibaren Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim etmeyi planladıklarının altını çizmeye devam ediyor. Böyle olunca birinci test uçağının yakın zamanda çok daha fazla testlere gireceği de kesinleşmiş oldu. Merakla bekliyoruz. Yazan ve sunan Harun Reşit Aydın. Bu tarz dünya ve Türkiye ile ilgili jeopolitik, siyasi ve savunma konularıyla ilgili analizleri ve yazıları sizlere sunmamı istiyorsanız kanalıma abone olarak takip etmenizi rica ederim. Teşekkürler.